Son ankette A K P'yi üzecek sonuçlar çıktı. Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, A K P'ye destek mum gibi eriyor dedi. Türkiye Raporu, yurttaşa hangi partiye asla oy vermezsiniz diye sordu. Adalet ve Kalkınma Partisi diyenlerin oranı yüzde kırk çıktı. Bu oran Şubat iki bin yirmi birde yüzde yirmi dokuz nokta üçtü. Cumhuriyet'e konuşan Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, ekonomik krize dikkat çekti, bu oran her ay artıyor. A K P'nin işi zor dedi. Ekim ayı itibarıyla A K P'ye asla oy vermem diyenlerin oranı kırk nokta dört, M H P'ye asla oy vermem diyenlerin oranı ise yüzde dört oldu. Anket hakkında Cumhuriyet'e değerlendirmelerde bulunan Selçuki, belirli aralıklarla hangi partiye kesinlikle oy vermeyeceklerini soruyoruz. Soru bu şekilde sorulduğunda Türkiye'de yaklaşık bir yıldır devam eden yüzde kırk, yüzde altmış muhalefet dengesinin sağlamasını da yapıyoruz ifadelerini kullandı. Selçuki, Türkiye raporu anketlerinin aylık sonuçlarında da bu tablonun net şekilde ortaya konulduğunu kaydetti. Selçuki, muhalefetin seçimi kazanabilmek için yapması gereken, Altılı Masa'nın öncülüğünde yüzde altmış potansiyelini en fazlaya çıkarmaya uğraşmaktır. Öte yandan, özellikle ekonomi nedeniyle iktidara kızgın olup da muhalefete oy vermek yerine oy kullanmamayı tercih edebilecek seçmeni ajite etmemesi lazım. Burada iktidarın işi daha zor. Zira muhalefetin temel hedefi eldekini muhafaza etmekken iktidarın hedefi gidenleri geri getirmek diye konuştu.